Yılların gözde tasarımlarının başında VTOL olarak adlandırılan dikine kalkan, havada uçak gibi giden ve sonra tekrar görevini tamamladıktan sonra dikine iniş kabiliyetine sahip hava araçları dikkat çekiyor. Fuarda da baktığımız zaman Havelsan'ın Baha'sı, STM'nin geliştirdiği yeni VTOL'ü derken TUSAŞ'ta da bir VTOL var. Bunu ilk defa görüyoruz. Bu VTOL taktik sınıfta ve TUSAŞ'ın Anka 3 ile birlikte sahip olduğu uçan kanat teknolojisini, aerodinamisi dikine kalkış ve arkasındaki motorla yüksek seyir hızlarına ulaşarak ilerliyor. Bu konuyla ilgili Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir talep geldi ve bu talep doğrultusunda da gelişim faaliyetleri gerçekleştirildi. VTOL'e baktığımız zaman 4 adet motorla birlikte dikine kalkış gerçekleştiriliyor. Havadaki uçuşu arkada görmüş olduğunuz pervaneyle yapılıyor. Burada havada kalış saat süresi yaklaşık 10 saat. 9000 fit irtifaya çıkıyor. Saatte 70 knot, deniz mili yani 1.85'te çarpınca kilometresi ortaya çıkıyor. Ve 100 kilometre menzilde görev yapıyor. Menzili ise 1300 kilometre olarak belirlenmiş durumda. Kanat açıklığı 3.1 metre ve kanat açıklığı 5 metre ve gövde uzunluğu da 3.1 metre. Maksimum kalkış ağırlığı da 120 kilogram olarak belirlenmiş. Taşıdığı faydalı yük ise 2,5 kilogram. Şimdi bu hava araçları nereden kalkıyor? Örneğin bir karakol düşünün. Pist yok. Dağın başında buradan kaldırabiliyorsunuz. Bölgesel olarak keşifi gerçekleştiriyorsunuz ve tabii ki artık VTOL'ler de çok rollü. Altında taşıyacağı çeşitli mühimmatlarla birlikte silahlı hale de VTOL'ler getirilebiliyor. Burada tabii faydalı yük 2,5 kilogram dense de ben bunun ilerleyen dönem içerisinde artacağını açıkçası düşünüyorum. Aynı şekilde gemilerden de bir kalkış yaparak deniz platformlarında da bu VTOL'ler kullanılabiliyor. Gözüken o ki Türk Silahlı Kuvvetleri Milli Savunma Bakanlığı VTOL tasarımlarıyla yakından ilgileniyor ve bu konuda pazara bir talep var. TUSAŞ da bunu tasarlayarak bu alanda varlığını gösteriyor ki 2024'ten bu yana bu çalışmaların yapıldığı belirtiliyor. Bir başka VTOL konusunda çalışma yapan ise Baykar. Baykar'ın da biliyorsunuz DİHA konsepti var ama hem böyle dikine kalkış, havada uçuş, uçan kanat dediğiniz zaman siz bakmayın bu işte yaklaşık 5 metre kanat açıklığında bir hava aracı ama oldukça zor ve mühendislik gerektiriyor. Bu da işin çalışma ve test sürecini oldukça uzatıyor.